Zorlu mücadelede bugün galibiyeti alan Betonyol Tayfa takımı oldu. Henüz mağlup olmadılar. Rakipleri çıkmadı. Ve yanımızda hem asistleri hem de golleriyle yıldızlaşan Yiğit var. Yiğit, güzel mücadelede senin de güzel futbolun göz doldurdu. Neler düşünüyorsun hem maçla ilgili?
Yani valla takım olarak iyi futbol oynamaya çalışıyoruz. Ama yani bunu ne kadar başarıyoruz bilemiyorum ama iyi yolda ilerliyoruz. Yani ben kaptanımızdan buradan beni duysun defalarca suratına da söyledik ama daha dişli rakipler istiyoruz. Yani bizim takımda bir ruh hali var. Yani rakibi yeneceğimizi anladık mı kimse maça asılmıyor. Yani buradan kaptana rica ediyoruz.
Buradan kaptana rica ediyoruz dedim.
Bütün takımlara başarılar.
Çok teşekkürler, çok sağ ol. Gol yollarına bugün yarım voleyci gecesi. <laughs> Gollerin ismi Şükrü yanımızda. Şükrü, öncelikle bu gece attığın iki yarım voley golünle yıldızlaştın sen. Niye gollerine devam? Bu oyun panoramasında henüz oylama devam ediyor. Bakalım sen yer bulabilecek misin? Bu maçla ilgili neler düşünüyorsun?
Vallahi ben açıkçası ne takımı ne de mücadeleyi hiç beğenmedim. Avaraj yapacağız diye çıktık sahaya ama hani gördük ki rakibi ciddiye almadığımız zaman nasıl eziliyoruz bunu gördük. Biraz önce de Yiğit'in dediği gibi güçlü takımlarla yapmak istiyoruz ama bu şekilde değil.
Güçlü rakiplerle daha disiplinli oynarız diyorsun sen de.
Kesinlikle. Kesinlikle.
O zaman bundan sonraki maçlarınızda hem sana başarılar hem de takımınıza başarılar diyoruz. İddaa RakipBul İzmir Ligi'nde başarılar. Çok sağ ol.